Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kamyonet yapıyoruz. O zaman başlayalım. Başladık. Arkadaşlar, geçen kamyonetin kasası yoktu. O yüzden onları kasa yapacağız. Şimdi kasa yapmaya başlıyoruz. 2 dakikaya durun lütfen. Arkadaşlar, kasanın temel yapımını parçaları bunlar. <laughs> Bir uzun. Aynı uzundan bir tane daha. Sonra bir. Sonra iki. Üç. Üç tane de bunlardan lazım. Şimdi bu üç tanelerle güzel şeyler yapacağız. Şimdi yapmaya başlıyoruz. Sessiz olmayacağım. Sessiz olacağım hatta doğrusu. Bay bay. Şimdi arkadaşlar, bu parça bize lazım olacak. Parçayı bir kenara bırakıyoruz. Böyle bir yer bırakıyoruz. Şimdi diğer parçaları alıp geliyorum. Evet. Evet, şimdi önümüzde pardon. Ben bu iki parçayı unutmuşum. Benim bu iki parçayı koyup şuraya bir koyalım. Bu iki parçamız şu an alacağız. Bir taşını alıyoruz. Bu kasamızı alıp dur bekle, eşyaları çıkmadım. İnşallah şöyle bir çekelim. Tamam. Şimdi kasamızı alıp bunu tam en sona kadar gelecek kadar takıyoruz. Taktığımızda diğer parçayı da alıp buraya takıyoruz. Bu arada ben sessiz olacağım. Hadi bay bay.
Arkadaşlar, şimdi parçalarımız bunlar. Bay bay. Ben bunları güzel yapacağız. Hadi. Unutmayın, 4 tane sarıdan olacak. Unutmayın. Hadi yapıyoruz. Yapım aşamasına geçiyoruz. Bay bay. Şimdi yaptığımız o ilk tekliğe benzer şeyi kenara bırakıyoruz. Bunu bir tane ikincisinden de yapıyoruz. Bay bay.
Bu arada arkadaşlar 2 saniyenizi ayırıp abone olmayı ve kanala like atmayı unutmayın. Bu arada çocuklar siz annenizin babanızın sözünü dinleyip abone olun. Tamam mı? Şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. Arkadaşlar ben video dışında tekliği yaptım. Bir kenara bırakıyoruz onları da. Şimdi kasaya alacağız. Görüşürüz. Arkadaşlar kasamızı aldık. Şimdi sarımızı alacağız. Kasayı da böyle koyalım. Bu tekerlekleri buraya koyacağız. En öne değil, buraya tam böyle koyacağız. Koyulmadıysa buraya koyacağız. Oraya koyulmadıysa buraya. Göstereyim nereye diye buraya. Şuraya koyuyoruz. Şimdi aynısını da diğer tarafa altını çevirip böyle koyacağız. Bunu bir koyalım. Bunu böyle bir yapalım. Şimdi diğer sarımız nerede bizim? Buradaymış. O sarıyı da aynı şekilde buraya takacağız böyle. Tamam. İki tane dönen tekerleğimiz oldu. Bu arada bunlar dönse bir şey olmuyor. Zaten böyle yapacağız. Siz böyle gidin. Şimdi ters çevirip bunlardan alıp bir de şu iki tekerlekleri de alıp bunları buraya koyacağız. Böyle takacağız. Taktıktan sonra bunu böyle takacağız. Sonra bunu ters çevirip bunu buraya bir takıyoruz. Taktıktan sonra yine bu tekerleği takıyoruz. Kasamız tamam. Bakın nasıl giden bir kasa yaptı. Bu arada iki tane bundan da aldım. Ben videoda şimdi bunları düşünmedim. Bunları da buraya takacağız. Böyle şu şekilde tekerleği değmeyecek şekilde. Çünkü bunlar çamurluk olacak. Böyle olacak. Ve kupayı kurtarıyor. Eğer görüyorsanız ama bunu da bekleyin. Bunu da aynı şekilde buraya takacağız. İşte bu kadar. Hadi video klipimize geçelim. Geçmeden ilk önce şu kamyonetin şu iki nokta var ya bakın. İki nokta var ya, şu noktaya takılacak. Şu şekil. Eğer takılmazsa, benimkisi de takılmadığı için burayı yükselteceğim ben. Ben böyle bir yükselteceğim.
Buraya dörtlü takacağız bir tane sadece. Sadece bir tane. Sonra onu da aynı şekilde beyaz dörtlü oraya gelecek şekilde oraya yerleştiriyoruz. Sonrasında da bunu buraya yerleştirdiğimizde kamyonetimiz hazır. Ne kadar güzel oldu. Şimdi ben klibi yapıp geliyorum.
Şimdi. Açık takamıyorsun.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz. Bekleyin bir dakika. Kapatmadan ilk önce size kamyonetimi ve kasamızı göstereceğiz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi kasamız tamam. Şimdi arabaya geldik. Bu arabayı da gösteriyoruz.
Ya tamam. Pili bulamam ben de pili nerede? Bu küçük piller var.
Marketten alırız.
Hı?
Marketten.
Markete alamayız ya. Sakız aldım.
Evet arkadaşlar, bu kadar videomuz. Yapım tarihini de gösterdik. Her şeyi gösterdik. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Kapatıyoruz.